Ve Gaziantep'ten Türkiye'ye bayramüstü Turan T V, Turan Medya, Emniyet Polis Gazetesi, Emniyet Polis F M, e, Jandarma Gündem Gazetesi'nin yönetim kurulu Yusuf Bölükleri olarak saygı ve selamlarımı iletiyorum. Bugün röportaj da bize kaldı biliyorsunuz, elemanlar e, tatilde. Bugün çok güzel bir olayla karşılaştık. Değerli hemşerimiz İzmir'de e, Gazi Nadir Kelleci abimizle birlikteyiz.
Nadir Kelleci. Nadir Kelleci.
İzmir'den buraya e, bayram tatiline gelmiş. Nadir Bey e, hoş geldiniz diyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim Yusuf Bey.
E, ne yapıyorsunuz İzmir'de?
Vallahi İzmir'de elektrikli ev aletleri tamir ediyorum şu anda.
Evet.
Türk Telekom'dan emekliyim.
Tamam.
Ee, çok şükür işlerimiz fevkalade
Hı hı.
gayet iyi yani. Allah Antep'i tabii özlem, özlediğimiz için buradayız şu anda.
Peki Antep'i özlemiyor musunuz? <laughs>
Gaziantep'i özlediğimiz için buradayız. Çocuklarımız burada, evlatlarımız burada, anılarımız burada, sevdiğimiz dostlarımız burada.
Onlar ne iş yapıyorlar?
Oğlum burada telefon tamircisi.
Tamam.
E, çocuklarımız da hep iş sahibi, iş yerindeler, işleri var, kendi işleri var, çalışıyorlar. E, çok şükür e, başka da bir sıkıntı problemimiz yok.
Tamam, bizim işte değerli dostlar, buradan e, <coughs> Turan T V olarak tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Bizler Antepliyiz. Bizler bir hafta çalışır, bir günde de yeriz.
Evet.
Mangalda yakarız, keyfimize de bakarız.
Ve Yusuf, Yusuf kardeşime de bu havada çok teşekkür ediyorum bu samimiyetinden dolayı.
Eyvallah.
Ona bir Gaziantep türküsü hediye ediyorum.
Evet. Dinliyorum Nadir Başkanım.
Olmaz şavum böyle, bu böyle olmaz. Aman bülbül gülü bırakıp da nedim, gene bugün dikene konmaz. Ver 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 ver. Baban bir bey oğlu, bey oğlu. Aman karşı durulmaz. Yol ver şavum, yol ver de amanın, aman. Eyleme beni, eyleme beni.
Baban bir beyoğludur, aman karşı durulmaz. Yol ver şavum, yol ver de amanın, aman. Eyleme beni, eyleme beni. Düşelidir sizin odanız. Aman Kirmen şahtan da gelir gene bizim gıdamız. Ver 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 ver. Aman siz bir bana yolda, aman benden köleniz. Yol ver şavom, yol ver de aman aman. Eyleme beni, eyleme beni. Aman siz bir beyoğlu da, aman ben de köleniz. Yol ver şavum, yol ver de amanın, aman. Eyleme beni, eyleme beni. Bu Yusuf kardeşime bir bayram hediyesidir.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir sesi dinlemek her insana nasip olmaz.
Allah razı olsun.
Saygılar duyuyorum kardeşim.
Ee, yenge hanımlarla kısa bir röportaj yapalım. Arkadaşım bir flaşı yakın isterseniz. Yenge hanım, evet, İzmir'den buraya geldiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ben memleketimi çok seviyorum.
Çok seviyorsun değil mi? Başkan duydun mu?
Kocam da o yüzden mecbur geliyor.
Evet.
Duydun değil mi? Bak yenge hanım.
Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Zaten o sevdiği için ben de seviyorum.
Ben memleketimi çok seviyorum gerçekten.
Gaziantep'li olmak bir ayrıcalıktır bakın.
Ve arkadaş, oradaki arkadaşlarım hastalar yemeklere falan böyle baharatlar ama.
Gerçekten. Evet.
Ayrıca yeğenim de zaten Mesleme'nin şefiydi Cengiz Usta.
<laughs>
Bizim şu anda buraya gelmemizi hiç kimse istemiyor İzmir'den.
Aynen. Evet.
Ama ben Antep Antepçiyim.
Hiç kimse istemiyor.
Antep farklı bir yer.
Ben Antepçiyim.
E, evet arkadaşlar, Turan T V olarak bugün Burç Ormanı'nda, Allah razı olsun milletvekili, başkan değil.
Allah yolunuzu açık etsin. Sizi başkan olarak bekliyoruz.
<laughs> Fark etmez.
Olsun, başkan da olursun.
Sizler, bizler sizlerin vekiliyiz.
Sen bizim gözümüzde başkansın.
Ee, Allah razı olsun. Buradan e, Burç Ormanı'ndan, Şahin Bey Burç Ormanı'ndan herkese, tüm dinleyicilerimize ve izleyicilerimize selam ve saygılarımızı, tüm Gaziantep'li halklarına saygılarımızı ve selamlarımızı yolluyoruz.
Tüm Gaziantep halkına saygılarımızı sunuyoruz.
Kendinize iyi bakın. Geceniz güzel olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Antepli olmak az önceki dediğim gibi bir ayrıcalıktır.
Bir mukabele. Bir mukabele.
Bir mukabele.